Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? Günleriniz güzel geçiyordur umarım. Şimdi arkadaşlar konuyu okudunuz. Aklınızdaki kişi şu an ne durumda? Sizi özlüyor mu? İstiyor mu? Buna bir bakalım dedik. Daha doğrusu karşı tarafa soracağım sizin adınıza. Bakalım ne cevaplar verecek. Önce anlık enerjisini bir alalım. Nasılsın diyelim. Nasılsın dedim. Çocuğu var ise çocuk konusu, aile, kardeşi olabilir. Bunlara odaklı daha çok. Masumiyet, hatta bunu da sorguluyor olabilir. Yani gerçek sevgi, masumiyet. Biraz ezan okundu arkadaşlar. Ezandan sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ezan bitti, devam edelim. Şimdi burada neden bahsediyorduk? Burada bir işte kardeşi olabilir dedik, kendi çocuğu olabilir. Gündeminde çünkü merkeze oturmuş bir çocuk kartı var. İlgi odağı çocuğu var ise çocuğu, ailesinden işte birisi, yaşça küçük birisinden bahsedebiliriz. Kardeşi olabilir. Ya da biraz önce ondan da bahsediyordum. Burada masumiyeti, masum sevgiyi sorgulayan birisi var. Hatta ben şimdi ezanın bitmesini bekledim. O esnada bulunduğum yerden de ayrılmıyorum. Aslında kartları şöyle incelediğim zaman şunu da gördüm ben arkadaşlar. Burada gözü birinin üzerinde bu kişinin. Birilerini takip ediyor. Kendi için son derece önemli olan birilerini takip ediyor. İster sosyal medyadan olsun, ister işte birebir takip etme, fiziksel olarak görme şansı var ise birebir takip etsin. Birilerinin gözü üzerinde. Fakat bu kişi özünde, bu takip ettiği kişi her kimse, bu kişiye karşı masum enerjilerde, gerçek sevgi enerjisinde. Ve bunu saklamak zorunda, saklıyor. Yani aslında masum bir şekilde, samimi bir şekilde bu takip ettiği kişiyi sevse de yansıttığı enerji narsist enerjiler. Yani biraz ego ya da şu var, bu kişinin, aklınızdaki kişinin egosu sarsıldığı ise, zedelendi ise kendini korumak adına narsist enerjiler yansıtıyor. Aslında özünde böyle değil. Bazı arkadaşlarım için hani o imkansız dediğimiz ilişki tipleri var ya, imkansız demem zor. Gizlemek, gizlilik durumu var ise ben böyle davranmak zorundayım. Çünkü aramızdaki durumu gizlemek zorundayım. Gözüm senin üzerinde. Böyle dışarıya yansıttığım enerji ise narsist ya da egosal enerjiler olarak algılanıyor. Yoğun bir düşünce hali var. Şu konuyu düşünüyor.
Fakat düşündüğüm zaman da bu durumun içinden çıkamıyorum kısa vadede. Biraz kadere bırakıyorum, biraz akışa bırakıyorum dedi. Şimdi gelelim sizinle ilgili anlık enerjiye. Miftah, maneviyat, ayyar, evet, tamahkar, evet. Ay şu kart al beni dedi. Sanki güzel bir kartmış. Güzel güneş. Şimdi arkadaşlar sizinle ilgili anlık enerjide bu kişi hani gözü sizin üzerinizde ve belli ki aynı ortamda değilsiniz. Belli ki ayrısınız. Belli ki küssünüz. Bu kişi diyor ki bir üst versiyon ilişki istiyor sizinle. Ciddiyete gitmek istiyor. İlk kartı bu geldi bakın. Burada belki finansal veya işle ilgili bir konu bekliyor. Ondan sonra sizinle bir beraberlik. Şu an gözü sizin üzerinizde. Fakat hani şu koşullar olgunlaşsın ondan sonra diyenler de var. Fakat niyetinde anlık enerjide burada çözüm bulmak, ikinizle ilgili konuda şu an gözü sizin üzerinizde ve amacım bir üst versiyon. Bunu üst versiyon derken saçma sapan bir söz gibi de algılamayın. Yani istediğiniz en son nihai hedef neyse bunu istiyor. Ancak sonraki kartlara baktığım zaman aranızda büyük bir güven problemi oluşmuş olabilir. İçine dönmüş dua ediyor. Eylemden çok dua eder pozisyonda. Bu biraz önce söyledim ya. Arkadaşlar burada bir gizleme durumu olabilir. Gizlilik durumu olabilir. Bundan dolayı hani güvenle ilgili birbirinize güveniniz de sarsılmış olabilir. Veya burada ben diyor samimi duygularım var. Fakat farklı yansıtıyorum. Şu an bunu içimde saklıyorum. Bunu şundan dolayı yapmış olabilir. Sizin tarafınızdan güvenini sarsacak bir durum yaşanmış, yaşatılmış olabilir. Kendince bu şekilde algılanmış olabilir. Böyle bir durum yoksa kendi şu soruna sebep oldu ise aslında ben hani kötü biri gibi algılanıyorum ama özümde sana samimi duygularım var. Ama sen bana güvenmezsin ki artık modu olabilir. Hikayenizde hangisi var ise bundan bahsediyor. Ama ay ama üçüncü kez ama ancak <laughs> şimdi şu var arkadaşlar, açgözlülükten bahsetti. Ben biraz itiraf gibi geldi. Kendi şunu yaşattı ise güven sorunları, narsist enerjiler, egosal tavırlar, açgözlü davrandım diyor. Sana karşı böyle biraz fazla özgüvenli gelmiş size karşı, hata yapmış, yanlış yapmış, açgözlü davrandım, pişmanım diyor bakın. İsteğim bu ve elinde sonunda güneş kartı var ise buradaki negatif kartları siler süpürür. Aramızdaki durumu çözeceğim ve aydınlatacağım dedi. Güneş kartıyla bitirdi. Güneş varsa karanlık kalmaz.
Hikayenizde hangisi var ise onu o şekilde alabilirsiniz. Ay, bir belirsizlik var. Belirsizlikten korkuyor. Bilinçaltı korkuları da bu kişide fazla. E, fakat şuradaki enerji sanki bir itiraf var. Derleyip toparlayacak gibi. Anlık enerjide böyle bir mesaj veriyor. Sizin tarafınızdan bir güven problemi yaşandıysa siz ona karşı açgözlü, işte o istekleriniz fazla olmuştur falan, bu tarz bir durum var ise narsist enerji yansıtmasının sebebi o. Fakat yine de güneş kartıyla bitirdi. Her ne kadar ay ve güneş tezattır. Bilinçaltı korkuları olsa da sanki şu enerjiyi de yansıtacak gibi. Evet. Şu an dedik sizinle ilgili ne durumda? Sizi özlüyor mu, istiyor mu? Buna bakacağız. Destemizi aldım. Yanında değilseniz sizsiz nasıl? Araba. Ay, elime fazla geldi. Evet, çok fazla konuşmakla ilgili bir durum var. Kupa dokuzlusu, kupa dörtlüsü, tılsıması. Siz siz nasıl veya şu an ne durumda dedim. Merkeze bir böyle kafa dağıtma durumunu verdi. Kafasını dağıtmaya çalışan, o konudan uzaklaşmak, yani mevcut konudan uzaklaşmak isteyen, hatta böyle alkoldür falandır farklı şekillerde kendini başka konulara odaklamaya çalışan birisi var. Ama mutlu değil. Mutlu değil, iyi değil. Şimdi araba kartıyla başladı. Siz siz ne durumda? İsteklerim var, dileklerim var dedi. Burada bakın köpek, dışarıda kalmış bir köpek var. Hayatımda her şey varmış gibi görünse de sen eksiksin dedi. Evet, mutlu mesutmuşum gibi görünsem de sen eksiksin. Ve böyle bir uzak mesafe de olabilir. Bir eyleme geçmek, bir sa- savaşma durumu, yola çıkmak, seçim yapıp sizinle ilgili yola çıkmakla ilgili bir gündemi var. Fakat ağır enerjilerde, bir tembellik enerjisinde, yani halimde yok ki. Böyle kafamı dağıtmaya da çalışıyorum ki, çok da iyi değilim ki modları var. Ne konuda dedim, tilkiye bakar mısınız? Maddiyatla ilgili daha çok. Maddi konular. Hatta şunun da farkında. Ee, aslında bu ben yanlış yapıyorum şu anda. Sen benim için büyük bir fırsatsın. Yani sen benim için büyük bir fırsatsın. Belki şu savaş, savaşacağım dedi ya. Bunu yapmam gerekir. Fakat gelgitlerim de çok fazla. Biraz da Şu durumda bu kişi kurnazca bunu yapsam. Böyle yani çok da şu keyfimi bozmadan, evet savaşmak bayağı bir güç, efor gerektiriyor. Şu keyfimi bozmadan da bu durumu bir çözsem mi? Bazıları için maddiyatla ilgili sorunlar var. Bundan dolayı efkarlanma durumu, iç çekme durumu var ya, böyle bir durumdan bahsedebiliriz. Deli kartını verdi, sıfırlama kartını verdi. Yeni bir başlangıç istiyor. Hayatında yeni bir başlangıç istiyor. Bu durumda çok mutlu değil. Biraz tembel enerjilerde bir şeyler yapması gerekiyor. Evet yapacağım dedi. Senin için mücadele edeceğim dedi. Ya da demiş geçmişte fakat bunun devamını getirememiş bu kişi. Yani işte tembel olabilir, kafasını dağıtmak istemiş olabilir, maddi sorunlar olabilir. E, fakat yeniden başlayacağız. Yani kendi için diyeyim, yeniden bir başlangıç. Güneş ikinci kez geliyor arkadaşlar. Güneş kartı her şey nasıl olsa aydınlanır gibi bir şeyi de var. Özgüveni de var. Yani maddi ya, ya da işle ilgili fırsatların peşinde de koşuyor olabilir. Yani bir ayağına bir fırsat gelsin istiyor sanki. Ya da bu fırsatı yakalamış. Şurada keyif çıkarıyor diyeceğim ama keyifli değil. Burada köpekteki yavru köpek bakın üzgün. Tek başına gibi. Evet. Sizi özlüyor mu? Tılsım yedilisi. Asa dörtlüsü. Asa ası. Ters geldi. Bu kartı böyle alacağım. Asılan adam ve güç kartı. Hem de nasıl özlüyorum dedi. Evet, biraz tembellik enerjisi var. Bekleme enerjisi var. Hatta yakın geçmişte şurada böyle bir eyleme geçmiş. Eyleme geçeyim demiş. Sonra vazgeçmiş. Eyleme geçmek istemiş. Tembellik enerjisine girmiş. Ama bir taraftan da yani umudunu koruyan birisi var. Yani emek verdik, bunlar boşa çıkmaz diyen. Fakat şurada bakın en büyük dileğim, isteğim sensin. Senin elini tutmak, seninle kutlama yapmak, aynı çatı altında kalmak. Yani hayatımda bazı şeyler tam gibi ama sen yoksan mutsuzum ben diyor arkadaşlar. O evin de bir anlamı yok belki de diyor. Çok özlüyor. Yoğun bir böyle heyecan var, tutku var, arzu var, yeniden başlama isteği var. Şurada zamana bırakma. Biraz askıya mı alsam, biraz keyfimi bozmasam mı modu olsa da tam tersi, ters geldi. Normalde kartları bunu daha öncelerde bin kez açıklamışımdır. Ters okumuyorum ama bu kart haricinde artık aklım başıma geldi. Hani beynime kan gitmeye başladı diyen ve burada onun üzerinde etkiniz, gücünüz çok fazla. Onun Bekle, yani o bile tahmin edemiyor. Tahmin edememiş ya da o kadar etkileyeceğinizi. Gücünüz, etkiniz çok fazla. Yoğun bir arzu, istek, özlem var burada. Özlüyor mu? Net. Böyle gelgitleri olmuş, biraz bekleme enerjisi olmuş. Fakat artık şu beklemeden de sıkılmış birisi var. Bakın büyücü. Kainatın aynasıyım, nice sırlar var bende, nezih kalplere açarım, gerçek cevaplara aşikare. Yani burada büyücü etkisi nedir? Onun bile kapasitesini, daha doğrusu onun beklentisini aşan bir etkiniz var. Bazen bunu da sorguluyor bu kişi. Onu da söyleyeyim. Evet, Laro Tarot'u alalım. Sizi istiyor mu? Özlüyor. Tekrardan istiyor mu? Veya attı kart çöl. Ay ama çok attı arkadaşlar. Çok karıştıracağım. Zaten hep söylüyorum, geleceği varsa o kartlar geliyor. Deli. Tekrar deli kartı. Burada da gelmişti. Ay kart. Meditasyon. Gelgitler ama çok fazla arkadaşlar. Boşluk. Şimdi şöyle. Sizi istiyor mu? Kesinlikle istiyor. Özlüyor zaten. Bakın karşı karşıya yüzünüzü göremiyorsa, karşı karşıya gelemiyorsanız, yani bir araya gelmek, karşı karşıya gelmek, konuşmak istiyor. Ee, bir ara böyle boş vermişlik durumu var. Ay bir şey dökülmüş. Böyle e, deliye vurma durumundan bahsederiz ya, bir beklesem mi? Umurs, umursamaz enerji değil de böyle kendi haline bıraksam mı modu olsa da istiyor arkadaşlar. Yüz yüze gelmeyi çok istiyor. Ancak şurası çok enteresan geldi. Bu kişinin enerjisi gerçekten çok dalgalı bir enerjisi var arkadaşlar size karşı. Biraz beklesem mi? Acele etmesem mi? Acele etmesem mi diyor. Fakat bir taraftan çöl. Siz yoksanız çöl gibi hissediyor. Kuraklık içinde. Yokluk enerjisi içinde. Ve boşluk enerjisi var. İstiyor mu dedim. Karşı karşıya gelmeyi çok istiyor. Fakat çok demoralize durumda. Burada bakın minik bir ışık var. O boşlukta elbette aydınlanır dedi. Hadi şunu sorayım ben. Yani tarot destesiyle bir eylemin olacak mı? Yani tamam bu şekilde verdin. Bu durumu bitirmekle ilgili genel alacağım. Sonra birer tane konuşturma destesinden alırım arkadaşlar. Bir eylemin olacak mı? Kolektif adına soruyorum. Yani bu durumu değiştirmek, burada bir araba kartı verdi, tekrar düştü enerjisi. Ne yapacaksın? Evet. Bakalım. Of. Güzel.
Arkadaşlar, ay müjde diyebilirim. Buradaki kolektifin çoğunluğunda şu biraz beni korkuttu açıkçası. Acaba olur mu olmaz mı? Somut burada bakın bir ikilem var. Maddiyat olabilir, başka konular olabilir. Bu kişinin dengede durmasını zorlaştıran, hani acaba beklesem mi beklemesem mi dese de tüm eylem kartlarını verdi. Hem de çoğu arkadaşım için çok hızlı eylemler. Sekizli bir vakit burada e, değnek kartlarını verdi. Düşünsel olarak böyle bir eyleme geçme potansiyeli çok çok yüksek. Çok yüksek. Ha, bunu yapar mı? Bir taraftan da para kralını verdi. Maddiyatla ilgili sorun yaşayanlar bunu kafasına takmış olabilir. Bu güce sahip olduktan sonra bu eyleme geçebilir. Bunu bekliyordur. Be-, be-, bir beklentisi vardır. Maddiyatla ilgili konular. Bazıları için e, somut bir şekilde gelmek istiyor. Dört dörtlük. Hani belli bunu düşünüyordur. Bu, bu yüzden ikilemdedir. Fakat burada çoğu arkadaşım için hızlı eylem planları var. Şimdi değnek kartlarında hızlı kartlardır. Bazen geldiği gibi geri de gidebilir. Adım atar geri çekilir. Ee, bazen de şunu alırım ben. Hani zihinsel olarak bunu çok istiyor, düşünüyor. Hızlı bir şekilde anlık. Yani kolektifteki pek çok arkadaşım için anlık, böyle dürtüsel olarak, özellikle dürtüsel öyle söyleyeyim, yoğun bir böyle arzu, istek sonucu adım atabilir, atma ihtimali de var. Böyle bir düşünce tarzına sahip. Evet, çünkü emek harcadık diyor. Çünkü emeklerim heba olsun istemiyorum. Bazıları için ise yine bakın bir bekleme kartını verdi. Bu kartı da ikinci kez veriyor. Maddiyatla ilgili bir konu bekliyor. Ondan dolayı kendini baskılıyor olabilir. Şimdi gelelim ta-, konuşturma destesine. Ne söylermiş? Tam şu anda karşınızda bu burada bir eyleme geçe, geçme programından, planından bahsetti. Birinci tip üç tane. İkinci tip, ay bu geldi bakın. Burası da kendini gösterdi. Diğer partnerin olmadığı, diğer partnerin eşin, sevgilinin net olarak olduğu ilişki tipler için. Ne söylermiş? Her şey geçiyor, senin, senin yerin bende hep aynı. Burada şey, e, yazılmış ama sen bu mutluluğun en doğru sebebisin. Anlatılır hatta a, a, anlatılır. Hatta ağlanır da ama gülünmez bir daha eskisi gibi. Şimdi şöyle bir umutsuzluk kısmen. Çok ayrılalı çok zaman geçtiyse, araya mesafe girdiyse acaba eskisi gibi olabilir miyiz? Fakat ne olursa olsun böyle bir endişem olsa da Benim yüzümü güldüren, benim mutluluk kaynağım sadece sensin. Evet, her şey geçti. Başkaları da oldu belki, başka soru. Yani e, ben burada bir ex partner olanların enerjisi de var. Veya uzun süredir ayrı olan, uzun süredir küs olan, başkaları yüzünden belki herkes kendi yoluna gitti. Fakat senin yerin geçmiyor. Senin yerin bende hep aynı diyen birisi var. Gelelim diğer partnerin, eşin ya da sevgilinin olduğu ilişki tipleri. Gel kaybol yüreğimde, biri sorarsa evinde derim. Yani evim sensin diyen ve e, ne olursa olsun, koşullarınız ne olursa olsun benim kalbim senin evin diyen birisi var. Başkasını istemem, benim kalbim bir tek sana atıyor. Evet, hayatında birisi vardır veya sizin hayatınızda zorlu ilişki tipleri, fakat ne olursa olsun kalbim senin için atıyor dedi. Ben sana beni istemediğin için kızgın değilim. Bir gün beni istiyormuş gibi yapıp ertesi gün yokmuşum gibi davrandığın için kızgınım. Anlamıyorsun. Şimdi aslında kendi o şekilde. Yani böyle inişli çıkışlı dalgalı bir süreci var size karşı. Fakat hani hep söylüyorum ya, kişi kendinden bilir. Böyle bir tavır da ya da siz gerçekten böyle bir tavır sergilemiş olabilirsiniz. Özellikle sizin tarafınıza, hayatınızda birisi varsa, o karşı tarafta birisi varsa fark etmez aslında. Ee, zor ilişki tipleri, ne yapacağınızı bilmez durumda olabilirsiniz. Bu durumdan karşı taraf, aklınızdaki kişi bu durum kızdırıyormuş. Sen anlamıyorsun ama diyor. Belki bu narsist gibi görüyorsun beni. Belki farklı tavırlar sergiliyorum. Fakat sırf bu yüzden diyor. Ne diyelim? Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.